Bir izleyicimiz umudumuz dürüstlük, açık sözlülük demiş. Doğru Haber Merkezi'ndesiniz. Hemen haberi aktarayım. Avusturya'da gözaltında olan Türkiye ve Amerika'nın iadesini istediği Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatı Fox Haber'e konuştu. Baran Korkmaz Amerika ile masaya oturabilir dedi.
Sezgin Baran Korkmaz'ı feda etmeye kalksalar biliyorlar ki onunla iş tutan hepsi ortalığa dökülecek. Ve şimdi Amerika'da ya konuşursa ya konuşursa.
Amerika'nın Baran Bey'in avukatlarıyla oturup Reza Zarrab gibi pazarlık yapmaya çalışma düşüncesi olabilir. Baran Bey Amerika ile masaya oturabilir.
Dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamasıyla yargılanan ve Avusturya'da gözaltına alınan Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika'ya olası iadesine karşı muhalefet Reza Zarrab hatırlatması yaparken Korkmaz'ın avukatı Murat Volkan Dülger Fox Haber'e konuştu. Amerika ile Zarrab gibi masaya oturabiliriz dedi.
İnşallah Rıza Zarrab olayındaki gibi Türkiye'nin yine kıskaca alınacağı bir iklim oluşmaz.
Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika'da bağlantılı olduğu bazı isimler Amerikan vergi sistemini toplamda 511 milyon dolar dolandırmakla suçlanıyor. Bu paranın 133 milyon dolarının Sezgin Baran Korkmaz'a aktarıldığı ve o paranın da Türkiye'de aklandığı iddianamede yazıyor. Yine iddianamede yer alan ifadeye göre dolandırıcılık suçlamasıyla tutuklu olan bir sanık, Büyük Baba lakaplı bir kişinin kendilerini koruyacağını vaat eden Baran Korkmaz'a bunun karşılığında ödeme yaptığını söylüyor. Büyük Baba kim, hangi ülkede detay yok.
Sezgin Baran Korkmaz'ın paralara el koyma bilmem nesi reysen Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kaldırıldı ve kaçıyor gidiyor. Reysen bunu kaldıran Hasan Yılmaz bu işleri yaptıktan hemen sonra 16 Ekim 2020 tarihinde Adalet Bakan Yardımcısı olmuş.
Sezgin Baran Korkmaz yurt dışına çıktıktan sonra Türkiye'de de hakkında dava açıldı. Amerika'daki dolandırıcılık davasıyla bağlantılı olarak Avusturya'da yakalanır yakalanmaz Ankara iadesi için girişimde bulundu. Korkmaz'ın avukatının verdiği bilgiye göre Amerika'da iade için resmi başvuruyu yaptı.
Rıza Zarrab neden saldınız kardeşim? Neden bıraktınız?
Muhalefetin Reza Zarrab hatırlatmasının nedeni Sezgin Baran Korkmaz'ın da Zarrab gibi Türkiye'de bazı siyasi ve yargı mensuplarıyla ilişki içinde olduğuna dair iddialar. Yurt dışına çıkmadan bir gün önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Ankara'da bakanlıkta görüştüğüne ilişkin iddia henüz yalanlanmadı. Baran Korkmaz Türkiye'ye değil Amerika'ya iade edilirse Reza Zarrab gibi Ankara'yı zorda bırakacak açıklamalar yapar mı sorusu soruluyor.
Baran Bey Amerika ile masaya oturabilir. Ancak Reza Zarrab gibi Türkiye aleyhtarı açıklamalar yapmak için değil, gereken ödemenin yapılıp davanın düşürülmesi için.
Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatı Murat Volkan Dülger Fox Haber'e bu açıklamayı yaptı. Baran Korkmaz'ın Türkiye'ye iade edilmek istediğini ancak Amerika'ya iade söz konusu olursa Amerikan yargı makamlarıyla Reza Zarrab gibi masaya oturup pazarlık yapabiliriz cümlesini kurdu.